Yıllardır tanıyor olmanıza rağmen birbiriyle akraba olduğuna inanamayacağınız ünlü isimler var, biliyor musunuz? Mesela Tom Hanks aslında Lincoln'un uzaktan akrabasıymış. Topçu Lincoln değil ha. <laughs> Şimdi bizi futbol delileri karıştırır, ondan dedim. Ha, onlara şu bilgi belki iş görür. Tarık Emir Ekin, o Şevval Sam'la Metin Tekin evliliğinin meyvesi. Barack sonra Obama misal. Adam hem Brad Pitt'in uzaktan kuzeni hem de Bush'un. Sülaleye bak be. Ey maşallah. Rain Man'in annesiyle de Cem Yılmaz kuzen, biliyor musun? Ya, Türkler girince tabii işin içine daha heyecanlı değil mi? Aras Bulut'la Miray Daner kuzenmiş. Ben de internetten öğrendim. Haluk Levent'in yeğeniyle Edis'in kuzeni de evli. <laughs> Efendime söyleyeyim. Ebru Destan Berk Atan'ın halası. Liste böyle uzayıp gidiyor. Genetik olarak bu tip yakınlıklar, avantajlar hikayenizi daha güzel kılabiliyor tabii. Bizim sülale diye başlayabiliyorsunuz kokteyllerde filan muhabbete. Siz de Allah'ın şanslı kullarındansınız. Çünkü başarı öyle tek başına elde edebileceğiniz bir şey değil her zaman. Ya da İlber Ortaylı'nın dediği gibi entelektüelite için üç kuşağa ihtiyacınız var. Güzellikte falan bunlar zaten yani. Anne sirke, baba limon, sen nereden çıktın gülbe şeker pek söylenmez. İşin özü her şey genetik. Ve müjdeler olsun ki artık istenilen gen özelliklerine sahip çocuklar dünyaya getirmek mümkün olabiliyor. Peki nasıl? Anlatalım. Güzel insanlar, sahip olduğumuz bütün özelliklerin şekillenmesinin kaynağı olan D N A üzerinde gen dizilimlerini ortaya çıkaran İnsan Genom Projesi, insanlık tarihinin en önemli projelerinden bir tanesidir. Bu projenin üzerine bir de genler üzerinde oynamalar yapabilmeyi mümkün kılan bir sistem var. O da yakın tarihte keşfedildi işte. İnsan Genom Projesi sahip olduğumuz genleri detaylı bir şekilde haritalandırıyor, tamam mı? Ve hangi genin ne işe yaradığını anlayabilmemize olanak sağlıyor böylece. Bu uluslararası ortak bir çalışma projesi. bin dokuz yüz seksen sekizden beri de faaliyette. Birleşik Devletler Uluslar Bilimler Akademisi tarafından başlatılıyor çalışma. Finans desteği de fazlaca gelince iş ilerliyor. Düşün ki iki milyar dolardan fazla kaynak aktarıldığı söyleniyor yani. Peki ne yapılıyor yani derseniz sahip olduğumuz genomları üç ayrı yol izleyerek çözümlüyor efendim. Ama benim en çok dikkatimi çeken şu, kalıtsal özelliklerden hangilerinin nesiller boyu takip edebileceğini simgeleyen bağlantı haritaları yapılıyor. Zaten iki bin yılı itibariyle de meseleyi komple çözdü adamlar. Yani insan D N A'sına dair dünya kadar bilgi edindiler. Artık hangi genin hastalığa sebep olduğu, sonra bize hangi genin mavi gözlü, sarı saçlı verdiği bilinir hale geldi. Aman ha, sakın küçümsemeyin bu durumu. Bu olay D N A'da yer alan üç milyar harfin başarıyla sıralanmasıyla birlikte tarihin bilimsel dönüm noktaları olan o Ay'a gidebilmek ya da ne bileyim atomu parçalayabilmek kadar önemli bir dönüm noktası olarak kabul edildi.
Tabii bu dönüm noktası toplumların bazı kesimleri tarafından etikte bulunmadı söyleyeyim. Çünkü keşif manasında iş görse de bu ekleme, çıkarma, üzerinde oynama gibi işlemlerin yapılacak olması huzursuzluk yarattı bazılarında. Ben pek buna katılmıyorum. Nereden baktığınıza göre değişir yani. Düşünsenize Li Hua diye bir adam var. Ya adam otuz senedir ayaktayken dik duramıyor. Biliyor musun onu? Uyluklarında abi eklem iltihabı mı ne varmış? Götürüyorlar doktora. Dört kez ameliyat ediyorlar omurgadan. Yazık, annesi para yetiştiremiyor falan. Hasta bakıcı kadın ne yapsın? Ama evlat da yani artık yani uyuyacak, uyuyamıyor. Öyle bir hale geliyor ki bir süre sonra yeme içme faaliyetleri bile yok. Sekteye uğruyor yani. iki bin on sekizde bir ameliyat daha talep ediliyor. Artık hayati riski var kardeşim, olmaz diyorlar. Reddediliyor düşün. Şükür ki bir sene sonra Lee'nin ailesi bir doktorla tanışıyorlar. Adam daha evvel Lee'nin durumuna benzer ama daha hafif omurga rahatsızlıkları olan hastaları tedavi etmiş. Bakıyor buna da tamam diyor, ben ameliyat ederim. Ve ediyor ve çözüyor da. Nihayet adamcağız düz şekilde oturup yatabiliyor. Yani bir yürüteçle hareket edebiliyor ama yani eskisine nazaran yine değil mi? Çok şükür yani. Çünkü diyorlar ki başını bile kaldıramıyormuş. Çenesiyle abi uylukları arasında sadece beş santimetrelik bir boşluk var. Tek şansımız diyor doktor, omurgasını düzeltmek için kemiklerini tek seferde kırmaktı. Ki acayip riskliymiş zaten. Ama bir şekilde çözüldü. E işte D N A ve genetik konusunda ilerleme tam sağlandığında bu rahatsızlıklar önceden çözülebilir. Ya da sonraki kuşağa bir gen aktarımı varsa rahatsızlıkla ilgili önüne geçilebilir. Hadise bu kadar hayatiyken bu ilerleyişe muhalefet etmek pek mantıklı gelmiyor bana. Görmediniz mi Charpentier ile Jennifer Doudna geçen sene Nobel Kimya Ödülü aldılar. Şöyle, bağışıklık sistemimize zarar veren bir genin tespit edilmesi halinde bu gen makasla kesilecek ve yerine yapay bir gen yerleştirilecek. Böylece işte genetik bileşenlere sahip olan kanser, ne bileyim hepatit B, Alzheimer, hatta yüksek kolesterol gibi hastalıkların tedavisinde kullanılabilecek. Konuyla ilgili bir deney yapıyorlar, tamam mı? İki fare bir kaba koyuyorlar. İçine de minyatür bir koşu bandı yerleştiriyorlar. Farelerden birinin de D N A'sıyla oynuyorlar. Diğerinde bir şey yok, değişiklik yok. D N A'sında değişiklik yapılmayan fare on dakikada tık yoruluyor, bırakıyor hayvan. Ama öbürü genetiğiyle oynanan yani tam dört saat boyunca koşmaya devam. Hemen aklına kötü şeyler gelmesin şimdi. <clears throat> Üreme genleriyle alakalı değişiklik yapılması yasak. Efendim. Biliyorum çünkü oradan gülüşten anladım. otuz küsür ülkede bırak değişikliği, üzerine çalışılması bile yasak. Ben söyleyeyim de hayal gücünü zorlama diye yani.
Şaka bir yana niye yasaklıyorlar? Hani sen daha bebek doğmadan üzerinde oynama yaparsan ölebilir o canlı ya da bir süper insana dönüştüreyim güdüsüyle bir canavar dünyaya gelebilir yani ondan. Hep o tarz örneklerin peşinde insanoğlu biliyorsun. Hiç duygusal mükemmellikte insanın peşinde koşalım falan yok. Yapsana abi şey gibi Mısırlı kadın Siza anne gibi bir genetik onu inşa et. Ya, kadın kızı rahatça okusun etsin diye kadınından vazgeçti be. Biliyor musunuz onu? Genç yaşında dul kalıyor bu. Mısır'ın en muhafazakar yerinde yaşıyor. Ataerkil kurallar geçerli. Çalışmasına imkan olanak yok kadıncağızın. Git başkasıyla evlen diyorlar. Başka bir şey demiyorlar. Ama diyor ki bir kızım var, erkek çocuğum yok. Onu kaybedemem ve reddediyor. İş bulmam lazım, geçinmem lazım diye diye güzel insanlar en sonunda erkek kılığına giriyor Sisa. Ve tam kırk üç sene erkek kılığında yaşıyor hayatını kızı rahat etsin diye. Yani artık mecburen kahveye gidiyor <laughs> erkeklerle muhabbete, camide erkeklerle namaz kılıyor. Çiftçilikten ayakkabı boyacılığına, işçiliğe kadar ne iş olsa yaparım abi deyip kızını öyle öyle büyütüyor işte. iki bin on beşte durum ortaya çıkınca da Mısır hükümeti ona eve ekmek getiren kadın ödülünü verdi. Yani kadınlığı serbest bırakıp herkesi ödüllendirsene, sığır. Yok abi neyse, kadınlık bizde kalsın. İşte buna, bu tip şeylere bir D N A müdahalesi olsa, bu kadından çoğalsak, her yere koysak, her mahalleye bir tane koysak onlar o mahalleyi güzelleştirip zaten adam ederler. yirmi sene sonra dünya başka bir yere dönüşür. Ama yok, ille Hollywood filmi gibi süper insana dönüştürecekler. Yani mesela Allah Çin'in şerrinden korusun hepimizi. Az önce yasak filan dedim ama Çin'de yasak yok. Hatta onlardan bir bilim adamı bebek embriyosunda gitti değişiklik yaptı. Bebeklerin vücudunda bulunan H I V virüsünün hücreye girmesine sebep olan geni yok etti. Bu bebekler artık hayatları boyunca H I V virüsü kapmayacaklarmış. İlk defa genetiği tasarlanmış iki bebek orada dünyaya geldi. E bu güzel örnek. E herhalde bunu gösterecekler dünyaya. Teknodromda Splinter'a dönüştürdük insanları diyecek halleri yok. Zaten diyorlar ki sadece hastalıkla ilgili genlerde kullanılsa bile yine de riskleri var bu işin. Niye? Genler üzerinde yapılan en ufak bir değişiklik bile önceden saptanamayan ve reaksiyonu tespit edilemez birçok hedef dışı modifikasyonlara neden olabilirmiş. Vallahi özetle güzel insanlar, göz renginden saç rengine, ne bileyim sporcu vücut yapısından sıskasına kadar bütün D N A özelliklerinin düzenlenebildiği bir sistem bu projeyle birlikte artık oldukça mümkün görünüyor. Hatta belki açıklanmamış olarak halihazırda gönüllü insanlar üzerinde istenilen özelliklere sahip çocuklar meydana getirmek için çalışmalar yapılıyor olması da söz konusu. Ben omurgası eğri abiyi düşündüğümde umutlanıyorum. Ama dertleri süper kahramanlıksa o zaman Allah sonumuzu hayretsin. Ne diyeyim?